Şimdi kanalın adı Tepkikolik olduğu için e, sen de beni davet ettiğinden beri sürekli böyle tepki vermeye çalışıyorum. İstemsizce böyle arabada giderken aa falan yapıyorum böyle her şey. <laughs> Her gördüğüm şeye tepki veriyorum falan böyle.
İki saniye kaydı açtık, sen oyalı izleyicileri hemen
Tamam. Hoş geldiniz. Buranın Seda Sayan'ı benim.
Günce Hanım, bölüme bir soruyla başlıyoruz.
Soruları severiz.
Ana odaklanmayı mı seversin? Yoksa e, gelecekle ilgili böyle çok düşünür müsünüz? Çok kaygınız vesaire var mı?
Hayır, ana odaklanırım.
Soruyu bitirdim ya.
Harbiden.
Gelecekle ilgili çok kaygın var mı? Geleceği çok düşünür müsün mesela?
Düşünürdüm ama e, ana odaklanmayı daha çok severim.
Ana odaklanıyorum ya galiba. Zaman kaçıyor, tamam mı? Hani yaşamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi abi biliyorsun ki su kaynaklarımız tükeniyor. Küresel ısınma etkisini gün geçtikçe çok daha fazla gösteriyor.
Maalesef.
Gelecekte çok sayıda meyve ve sebzenin yok olacağı öngörülüyor. Mesela üzüm, muz, bal, elma bunların başında geliyor abi.
Sen ciddi misin ya? O hepsini de çok yerim ya. Özellikle bal ve muz.
Vallahi. Bütün bu besin kaynakları yok olunca bizler neler yiyeceğiz abi? Bunu hiç düşündün mü? Böyle bir şey hiç geçti mi kafanda?
Geçmedi. Burak sen neyin peşindesin ya Burak?
Farkındayım kanka. Örneğin abi yapay etlerin ileride tüketilebileceği artık kesin gibi bir şey.
E, Bill Gates mi demiş? Evet, Bill Gates dedim.
Aynen öyle abi. Hayvan hücreleri kullanarak laboratuvarlarda üretilen etleri tüketeceğiz abi gelecekte.
Abi şu zaten organik değildi. Zaten kandırıyorlardı bize.
Şimdi tamamen.
Şimdi tamamıyla işlenmiş ve tamamıyla fabrikasyon ürünü şeyler yiyeceğiz. Çok güzel bir gelecek bekliyor bize.
E, hatta Bill Gates de yakın zaman önce yapay etler için geleceğin gıdası demiş. Peki abi bütün bunları anlattım sana. Sence bölümümüzün içeriği nedir?
Sen bana bir yedireceksin.
Ya yemek bölümü dediğim bu muydu?
Kanka yapay et ben yaptım et.
Elma mı yiyeceğiz?
Ee, elma, üzüm, bal.
Şeye mi yaptıracaksın böyle? G D O'lu domates falan mı yedireceksin? <laughs>
Geleceğin yemekleri.
Ya sen var ya artık bir tepkikolik olmuşsun.
iki yüz I Q.
Sizler için gelecekte tüketilecek yiyecekleri bulduk.
Vay be!
Getirttik ve şimdi bundan onlarca yıl sonra yenilecek olan yiyeceklere tepki vereceksin Günce.
Helal olsun. Şaka yapıyorsun.
Evet.
Yapay et yemeyeceğim herhalde değil mi şu an?
Onu bulamadık. Hazır mısın?
Tamam, güzel güzel bölünmüş hakikaten. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim abi.
Ama yine ben sizin bir tane bölümünüzü izlerken yok işte İngiltere Kraliyet ailesi bunu yiyor deyip hazır noodle koymuştum çocukların önüne.
Hayır lan.
Onu görünce benim bütün inancım kayboldu, anladın mı?
Onlar onu... Şöyle.
Nice!
Şimdi arkadaşlar gelecekte tüketilecek şeyler öyle çok lezzetli şeyler değil.
Fark etmez ya.
Onu bir söylemek istiyorum.
Çikolatalı bir şey değil mi?
Ya tuhaf şeyler olsun. Bana yeter.
Tuhaf. Hiç merak etme abi. Bayağı tuhaf.
Aa.
Aa ne kadar güzel bir <laughs> tabak. Her şeye çok tepkiliyim.
iki bin elli yılında yenilecek bir şey getiriyorum.
iki bin elli. Kanka birazcık fazla gelecek olmuş o.
Ben mi açayım?
Sen açacaksın.
Buraya kadar geldim, ben mi açıyorum? <laughs>
Açıyorum.
Buyurun.
Anne bu ne?
Ne gülüyorsun ya?
Bu ne abi? Akide şekerim.
<laughs> Hayır hayır.
Ne bu?
Ne bir elini abi göster
Ne bu abi? Bu ne abi ya?
Oğlum bu sakız bu.
Değil değil.
Ha tatlı değil diyor.
Ha.
Kafe. Oo. Ciddi misin?
Not a sweet diyor. yüz miligram kafein diyor.
Kahve mi?
Evet. Bu ne biliyor musun?
Kahve şekeri. Nikotin şey sakızı gibi bir şey.
Önündeki bir şeker ama normal bir şeker değil. Yenilebilir bir kahve olarak düşünebilirsin öndeki.
Bu çok tanıdık bir sakız kokusu var bunda.
Şekerin kafein miktarı günlük olarak tüketilen kahvedeki kafein miktarıyla neredeyse aynı. Yani öndeki şekerin. Enerji içecekleri veya kahvelerden çok daha hızlı vücuda giriyor ve etkisini beş dakika içinde göstermeye başlıyormuş. Ve en önemli özellikleri şunlar. Zihinsel yorgunluğu azaltırken dayanıklılığı arttırıyormuş. Ağrı ve yorgunluk algısını azaltıyormuş.
Çok iyi lan.
İnsanların daha iyi odaklanmasını sağlıyormuş.
Oha.
O tadı çok güzel.
Lan ne sakız?
Hmm. Çok yapışkan. Bu ne lan?
Oğlum manyak bir şey lan bu.
Beğendin mi?
Vallahi beğendim.
Ne oldu ya? Akide şekeri miymiş gerçekten?
Anında bir şey olacakmış gibi bekliyorum böyle.
<laughs> Yok yok.
Tadı nasıl biliyor musun? Böyle bir... Dur an söyleyeceğim ya.
Vivident'in beyin açan yeşil sakızları var ya. Onun tadıyla aynı.
Ha şey, aşırı naneli falan öyle mi?
Onun tadıyla aynı. Birebir. Sadece nanesi biraz daha az.
Abi artık almış olman gerekiyor bir tane.
Aldım.
Evet.
<clears throat>
Tadı çok kötü. Bir kere mentollü.
Tamam.
Mentol sevmem. Kahve bekliyordum. Kahve tadıyla alakası yok. Uzaktan yakından. Hoşuma gitmedi.
Abi ben yardımcı olayım. Bir nane tadı geliyor mu?
Evet.
Bunu diyecektin yani. Niye bu kadar?
Ben buraya kes söyleyeyim o zaman ya.
Ya.
Nane tadı geliyor. <laughs>
Kahve tadı falan gelecek diye düşünmüştüm.
Ben de normal sakız.
Evet. Ne tadı var?
Naneli şeker.
Tadı kötü abi. Nane ve bir acımsılık var.
Hmm.
Kahvenin acılığı herhalde.
Karadeniz'e hiç gittin mi?
Yok.
Ormanlık alana gitmişsindir ama böyle. Karadeniz'in oksijeni falan şeydir ya.
Anladım. Evet.
Hani orada oturursun piknik yaparsın ya. Mangal falan yakılır. Ama acayip acıkırsın tamam mı o esnada? Onlar olacak da falan dersin hadi pişsin artık diye beklersin ya. İşte orada çoluk çocuğun elinde şeker olur böyle. Kakaolu şekerler olur. Ondan atarsın ağzına, eritmeye çalışırsın onu.
Ha, onlar. Evet.
Tam onu eritirken bir tane et şiş, pişmiş olur da sana uzatırlar. Hani köftenin tadına bak gibisinden.
O ağzındayken bir de köfte atarsın ağzına. Bunlar hep yapılan şeyler ya.
Hiç yapmıyor. <laughs> Bir noktaya kadar tamam da yani. Hayal edemedim.
Ona benzer bir durumdayım şu an.
Hay Allah'ım yarabbim ya.
Abi önemli olan zaten kahveyi öyle yavaş yavaş sıcak bir şekilde tadıyla içmen abi. Bu ne yani?
Şimdi şöyle yapacağız Günce. Bunun etkisi beş dakika sonra geleceği söylendiği için diğer yiyeceğimize geçelim. Ondan sonra bunu konuşalım.
Tamam.
Tamam mı? Beyninizde bir açılma, bir enerjiklik vesaire onların hepsi olacak deniyor. İkincisine geçelim. İkincisinden sonra bunu konuşacağız.
Tamam.
Etkisi geldi mi gelmedi mi diye. Şimdi getireceğim şey yiyeceğine dair bana söz veriyor musun?
Söz veriyorum.
Sesli biraz.
Veriyorum.
<laughs>
Bu da acayip bir enerji vermek. Dur lan! Dur!
Sende de var mı o bacak?
Burak bir şey söyleyeceğim. Bacak değil yalnız bu. <laughs> Bende bir hareketlenme oldu ya.
Birçok kaynağa baktım açma ve ileride yüzde yüz olarak açacağın şey tüketilecek abi.
Ee, hap.
yüzde yüz. Tepkikolik ailesine hoş geldin demek istiyorum tekrardan.
Çarpıntım tuttu. İyi değilim.
Açabiliriz.
Oradan bir de gülüyorum falan. Ne olabilir ki?
Ben bunu yemem.
Niye kapattın?
Ben bunu yemem.
Aa no. No.
Böcek! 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 <laughs> Çok iyi.
Oğlum niye seviniyorsun?
Abi özledim ama yani böcek yemeği.
Bu ne?
Aa böcek.
Böcek.
Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Hayatta yemem.
Süper.
Hayatta. Ne?
Bunu görmediniz. Bu bölüm çekilmiyor.
Gördük abi.
Ben gidiyorum.
gördük. Hayır hayır.
Bu ne oğlum? Oğlum arı bu.
Bırak ben bunu yemem.
Tamam anladık, aynı şeyi söyleme ya.
Güzel içerikti. Tebrik ederim. Ee, yo.
Çok güzel oğlum, ye çıtır çerez gibi.
Oğlum ne olduğunu daha söylemedim bile ya.
Allah aşkına ne bu arı?
Tövbe estağfurullah, bu şeye benziyor. Sinek.
Hayır hayır. Sinek.
Arı.
Değil. Abi bu cırcır böceği.
Ne böceği?
Cırcır.
Ha cırcır böceği yenir ama. <laughs> Ben de sinek diye ödüm koptu ya Burak. <laughs> Arı zannettim oğlum yani bunu. <laughs> Desene cırcır böceği desene ya. Bir ekmek alabilir miyim? O kadar rahat anlatıyor. Cırcır böceği diyor ya.
Şimdi bu böcekler niye gelecekte tüketilecek acaba?
Ben o zaman gelecekte net yaşıyorum abi.
Ben sonra bilgisini vereyim. Bak fikrin, düşüncen nasıl değişecek?
Tamam. Tamam hadi ver bakalım. Acaba ne?
Dünya nüfusunun artmasıyla protein içerikli et tüketimi yerinin böcek tüketiminin alacağı öngörülüyormuş. Bu önündeki böcek temizlenip kurutulmuş, yenmeye müsait hale getirilmiş bir böcek. Protein bakımından çok zengin bir yiyecek bu.
Peki Burak bir şey soracağım sana.
Aç gel dedin. Burada üç, dört, beş buçuk cırcır böceği var. Hani de tamam bunu yedireceksin. O kafana en azından şunu demedim ya. Bu adam yine de beş buçuk cırcır böceğiyle doymaz demedim mi ya?
Protein bakımından çok zengin bir yiyecek bu. Biftekte yüzde elli protein varken bu cırcır böceğinde yüzde altmış beş protein varmış arkadaşlar.
Boşuna yemedik abi.
Rica etsem telefonumu verebilir misin ya? Ee, lahmacun sipariş edecektim. Üç tane acılı abi, bir tane ayran büyük.
Yani.
Burak yiyor mu? Oğlum mideni bozarsın bak bunlarla, lahmacun söylüyorum. <laughs> Yer, yer misin? Adresi vereyim abi.
Bir cırcır böceği çeşitli şekillerde yenebilir. Böcekler kızartılabilir, haşlanabilir, kavrulabilir ve fırınlanabilirmiş. Hatta una karıştırılarak ekmek, kek ve kurabiye yapımında bile kullanılabilirmiş abi.
Güzel.
Şundan başlayayım. Böcek var ya, riz- leziz bir şey ya.
Şöyle bir besin. İleride siz de yiyeceksiniz. Ben şimdi bugün bu kanala geldim. Burada yiyorum. Çok değil yani, beş on sene içerisinde bunlarla besleneceğiz arkadaşlar.
Ne oluyor oğlum? Benim bilgileri insanlara satıyorsun. <laughs> İki dakika önce anlattım.
İnsanlık için anladım, protein olsun diye yiyorum. Bir de Bill Gates abim de önermiş.
Ya.
Ben bunu yapamayacağım.
Annemi çağırın.
Hadi gel.
Hadi Beyler.
Yiyeceğiz, bunun kaçarı yok kızım.
Al bakma, bakma, bakma.
Isırdı mı? Isırdı. Cırcır böceğim anne sana terlik papuç alacak.
Ay vallahi çok kötü ya. Gerçekten istemiyorum.
Böyle.
Hmm.
Hı?
Hurma çekirdeğine benziyor biraz. <laughs>
Şöyle yapsam mesela şaka olmaz. Dur be.
Çok korkuyorum. <laughs> O da şuradan içeri girme fikri. Ben gelecekte bitkisel beslenmek istiyorum. Hayvanları yemek istemiyorum.
Ama bunun tadı o kadar güzel değil. Barbekü soslu solucan çok iyiydi.
Hadi at ağzına. At gitsin. At abi, yarısını at.
Hadi at at, bir tadı madı yok.
Hepsini at, hepsini at. Hadi. Beyler bir, iki, üç, at, at.
At hadi. İki, üç, hadi! Oh gel.
Alıştık ya.
Oğlum gerçekten.
Kanka görmesen valla o kadar gidiyor ki. Bakmadan yedim mi gidiyor biliyor musun?
Güzel abi.
Güzel.
Güzel.
Evet. Arada böyle sen sanki bahçeye çıkıp böyle böcek toplayıp yeme potansiyeli görüyorum artık yani sende.
Arada bir yapıyorum.
Bu ne abi, inanamıyorum.
Nasıl tadı yok ki oğlum.
Delirdi delirdi.
Bu ne?
Küfür mü ettin lan?
Bu ne dedim?
Evet. Helal olsun sana be.
Kraker gibi bir şey abi bu.
Evet.
Ağzıma koyunca yok oldu.
Dişin arasında kaldı mı şu an?
Hayır yok.
Güzel.
Güzel çiğnedim.
Nasıl tadı?
Kuru böyle. Öyle.
Evet, çok kurutulmuş gibi işte ya.
Kurutulmuş. Tamam peki.
Ben iki hafta önce köpek maması yedim arkadaşlarımla oyun oynarken cezasına.
Oo, afiyet olsun abi.
Ya, üç tane hem de.
Gelecekte peki ciddi soruyorum, hani mesela gelecekte diyelim ki et sıkıntısı çıktı, bilmem çıktı. İnsanlar böcek yemeye yönelir mi sence?
Yerim hocam ben. Bu ne ki oğlum? Bu yenir yani. Sos koy, tuzla karabiberle falan. Güzel hale getirilebilir. Cips gibi olabilir yani.
Ben yine de bizim insanımızın bu modele çok gireceğini düşünmüyorum. Aslında bizim için yani et tüketimi zaten az diye düşünüyorum <laughs> ülkemizden. Ee, geldiler mi gidelim? <laughs> Bu kadar da hızlı ne bileyim ya.
Şimdi bazı kültürlerde bu var.
Var, Asya'da var.
Hani böyle yetişmişsen okey yiyebilirsin ama şu an benim o kadar büyük ön yargılarım var ki e, onu aşamıyorum.
Günceciğim her getirdiğim yiyecekten sonra on üzerinden puanlayacağız. on üzerinden kaç puan veriyorsun cırcır böceğine?
Eksi beş.
Yemedin, neye göre puanlıyorsun? Yemedin.
Görüntüsüne ve fikrine göre.
on mu?
On tabii abi, böceğe dokuz verenin kanı kurusun.
yedi, yedi vereyim.
Protein, oğlum.
Protein evet.
Aynen.
Yani protein olduğu için yani.
Biftekten daha fazla dedik yani.
Bir tadı yok ama kraker tadı veriyor. O ağızda bunun kıtırlaşması direkt krakerimsi bir hissiyata büründürüyor insanı.
Tamamdır.
iki puan falan ya.
Sıfır.
Sıfır.
Konu kapanmıştır.
altı veririm. yedi veririm ya. altı altı.
Şimdi bir geri gidiyoruz abi seninle birlikte. Bu denediğimiz kafeinli şekerin bir yorumla bakalım. Şu an bir değişim var mı? Canlandın mı yani? Enerji geldi mi hiç?
Çok iyi.
Nasıl ya?
Vallahi bir şey hissetmedim.
Bir kafası var.
Bir, bir şey hissetmedim.
Bir şey hissetmedim.
Ama şey, bir ferahlık var hala.
Şu anda mesela bir zihin açıklığı.
Geldi geldi patlıyor.
Enerjiklik.
Henüz yok.
Yok diyorsun.
Fark etmedim yani.
O ayakların sürekli hareket ediyor.
Ha, evet.
Niye öyle?
Yani şu an evet bacaklarım sürekli hareket ediyor. Olabilir yani.
Onu bir çekmek istiyorum ya.
Şu an.
Sürekli arkadaşlar on dakikadır böyle
<laughs>
Yemin ederim geldi.
Vallahi.
Vallahi bir geldi.
Bana hiçbir şey gelmedi.
Niye böyle bir şey oldu?
Öyle bir kafası yok lan bunun.
<laughs> Niye böyle bir enerji geldi bana?
Onun kafası güzel oldu.
Ben fark ettim abi.
Ha, yanlış yanlış bir etki yaptı.
Gülüyor gülüyor.
Küçük bir enerji verdi galiba ya.
Verdi mi?
Şöyle yukarı doğru ve omuzlarıma doğru böyle bir şey geldi yani, anladın mı?
on üzerinden bu kafein balıta e, kaç puan veriyoruz?
Güzel o, on veririm bana.
beş veriyorum ya.
Ne beşi?
İçme kültürü daha hoşuma gittiği için düşük vereceğim. E, dört veriyorum.
Bir sekizi var bunun ya.
Pratik olması ve enerji vermesinden dolayı ben yedi buçuk puan veririm.
Her şey tükendiğinde biraz daha konsantre yiyecekler falan. O fikir bence mantıklı. O yüzden ben yedi veriyorum.
beş.
Tadını da beğenmemiştin zaten.
Tadını hiç beğenmedim.
Peki tamam, biraz daha normalleştirelim mi bölümü?
No, inşallah öyle olur. Hadi bakalım, hayırlısı.
Tamam,
Bana bir tane gün gören tavuk döneri de yedirtse mesela, onun tepkisini versem daha güzel olmaz mı hocam ya?
Böcek çok tatsız oluyor değil mi?
Tabii. Böcek kanka şoka girdim. Bir de yemin ettirdi ya ondan öncesi. Video arkasında Kur'an eli bastım.
Burak, son bir bilgi geldi bana. Gelecekte Hünkar Beğendi çok yiyiliyor.
<laughs> Ya bırak ya. Buyurun.
At ya önüme. Bu nasıl bir sunum ya?
Bir yemek bekliyorum. Süt mü bu?
Aa ayran. <laughs> Ne bu?
Ya bu ne oğlum?
Ne ya? ya Ne mutsuz adamsın ya.
Ne bu? Ya bu ne kardeşim, bana süt getirdin ya.
Süt mü o?
Aa, acaba bu ne?
Ya.
Ready to drink mi? Oh. Hadi bakalım. Protein mi?
İşte.
Geliyor. Özel hal. Ne o?
İçecek ama yemek.
Ha.
Yemeği içiyorsun yani.
Evet. Yes.
Soylent.
Soylent.
Ready to drink meal.
Meal.
twenty grams of protein.
Protein.
twenty percent daily nutrition.
Nutrition.
Original.
Günlük besin takviyesi.
Besin takviyesi değil abi işte. İşin ilginç tarafı o. Hemen açıklamasını yapıyorum. Bir insanın günlük besin ihtiyacını dengeli bir şekilde karşılayan bir içecek bu. İnsanlar yemek yemeden de Soylent'i içerek hayatta kalabilecekler abi ileride. Gıda takviyesi değil, aslında tam olarak gıdanın kendisi bu. Son yıllarda Amerika'da çok yaygın bir şekilde kullanılıyormuş.
Oğlum ben bir terlemeye başladım ya.
Çıkar üstüne abi.
Bunlar genelde rezalet kokar.
Ne gibi kokuyor biliyor musun?
Ne gibi?
Maya, ya ekmek mayası gibi kokuyor.
<laughs>
Biraz sert bir kokusu var.
Diğer arkadaşlar da tattı değil mi?
Tabii.
Kesin şöyle yapmışlar bak. Fena değil kokusu. <laughs> Bana yapmışlar. Böyle bak, direkt koklanmıştır bu.
Evet. Nasıl kokusu bu arada hakikaten?
Hakikaten fena değil bu arada.
Evet abi ya.
Ne oldu?
Çok kötü kokuyorlar abi. Biliyorum bunları.
Protein tozu oluyor ya böyle, sporcular falan içiyor.
Evet.
Onun gibi.
Dava. Şey kokuyor bu.
Beğenmedin mi? Hadi ne yapıyorsun?
Beni köylere götürdü bu koku ya. Böyle toprak falan bir şey.
Gerçi kokusu neye benziyor biliyor musunuz?
Ne?
Bak tam nokta atışı yapacağım. Diğer arkadaşlarımız yapabilir mi bilmiyorum. İnşallah da yapamazlar.
Bu ne kokuyor biliyor musun?
Ne?
Cici Bebe var ya.
Bu şey lan.
Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi? Cici Bebe.
Evet.
Cici bebe, cici bebe bisküvisiyle sütü karıştırırsın ya. Oradaki koku.
Şimdi bunun sen tatmadan önce bir hikayesini anlatayım abi. Silikon Vadisi'nde yazılım mühendisi olarak çalışan Soylent'in kurucuları kiraları ödemekte zorlanınca ne yapsak da yemeğe harcadıkları zamandan ve paradan tasarruf etsek diye düşünürken böyle bir karışım bulmuşlar.
Anlat abi.
Hı hı.
Yemek yeme öğününe zaman harcamamak için mi yapmışlar?
Evet, hem de daha az para harcamak için.
Daha az para harcamak için.
Oğlum dışarıda bir şey oluyor lan. Hadi hayırlısı bakalım.
Ne olabilir ki?
Ne bileyim abi. Her şey oluyor, burası Göktürk.
Hayırdır lan Bağcılar gibi. <laughs> Burası Göktürk, anladın mı? Bad boyların mekanı, hayırdır yani.
Abi burada burada her şey olabilir.
Göktürk. Ev kirası var beş bin lira en az. <laughs>
Sus lan sus. Hayvan herif.
İnanılmaz nezih bir ortam, bir de nasıl tribe girmişler. Ne oldu, birisi aidat mı ödemedi yani?
Biz Göktürk çocuğuyuz kanka.
<laughs>
İnsanlar gelecekte herhangi bir öğün yerine bir şişe veya bir bardak Soylent içerek hem yiyecek alışverişi, mutfak işleri gibi vakit alan işlerden kurtulmuş hem de normal beslenmeye kıyasla çok daha az para harcamış olacaklar efendim.
Çok doğru.
Soylent karışımının vücudun gelişmesi için ihtiyaç duyduğu protein, karbonhidrat, lipid ve mikro besinleri içerdiği söyleniyor efendim.
Hmm.
Gerçekten çok yararlı ve bir öğününü kapsayacak bir içecek deneyebiliriz.
Bak içindekiler, bütün vitaminler, benim bildiğim varlığından haberdar <laughs> olduğum bütün vitaminler içinde var.
İçiyorum.
İç bakalım.
Allah'ım için inşallah düzgün şeyler vardır.
Aa, rezalet bir şey ya.
Tadı iyi ya. Fena değil biliyor musun?
İyi mi?
Ne? Tadı kötü bir süt.
Bu ne oğlum? Ağzıma bir şey kaçtı ya.
Abi cırcır böceği parçası
Cırcırdan kalmış.
<laughs> Olabilir evet.
olabilir gerçekten.
Bu un ne bu oğlum bu tane tane.
Bu ne mi?
Burak çok kötü tadı var kardeşim.
Tamam.
Ahşap kemiriyor gibiyim ya. Vallahi ya.
Garip.
Garip bir tadı var evet.
Neye benziyor biliyor musun? Az şekerli cici bebelere.
Evet.
İçinde vitamin dolu, tahıl dolu, lapa gibi bir şeyi içecek yapmışlar.
Hı hı.
Fena değil, bu çok iyi.
Beğendin mi?
Evet, bunu beğendim. Ben böyle değişik şeyleri severim.
Vallahi.
Güzel.
Beğendin mi?
Hı.
İçilir mi mesela? İçilir.
İçilir.
Evet.
Öyle şey değil yani. O kadar da kötü değil.
Abi bu katlanamayacak bir şey değil.
Vallahi.
Ben böyle tuhaf tatları severim.
Bir de yanındakine bak. <laughs> Beğenmedin mi?
Bu zaten bir şey beğenmiyor ki normalde de yani.
Çok kötü tadı var. Ve gittikçe de kötüleşiyor.
<laughs>
Çok kötü tadı var moruk. Bunu içersem kusarım.
Abartma o, o kadar da değil lan.
Bana aç gel dediğim bu muydu be?
He.
Ulan bu muydu be?
Soylent.
Bir şey bir şeye çok benziyor.
Ne?
Neye benziyor ya? Aa buldum lan.
Talaş.
Hayır. Demin dediğim köpek mamasına benziyor bu. Tattım dedim ya daha demin. İki hafta önce arkadaşımın evinde.
Anladım abi.
Aynısı.
Valla.
Yemin ediyorum köpek mamasına benziyor tadı.
Hmm. Şu an tabii ki de doya doya yemek yemek isterim ama gelecekte et yok, tavuk yok, sebze yok, bilmem ne yok. Ne yapacaksın? Bu Soylent tüketeceksin abi.
Soylent. Ne yapacağız? El mahkum yani.
Ma- mecbursun.
Evet.
Kapat gözlerini, düşün de eski öğle yemeklerini.
Sağlıklı bir alternatif olabilir yani. Mesela atıyorum yola çıkacaksın, bir şey olacaksın, vaktin yok.
Hı hı.
Mantıklı ama Keyifli değil yani.
on üzerinden abi bu içeceğe kaç puan veriyorsun?
dokuz.
Aa, bunun da besin değerleri çok iyi ama. Tadından kırıyorum ben bunu da puan. altı veriyorum.
dokuz falan yani.
dokuz puan.
Tabii tabii. Çok iyi yani.
Hadi dokuz vereyim.
Bir yedisi var. Ya hem vakit kazanıyorsun, hem kaynaklardan kazanıyorsun, hem sağlıklı, hem de pratik.
Adek vitaminleri var bir ki. Adek, potasyum, kalsiyum, C vitamini.
Benim demir eksikliğim var. Demir yapıyor mu?
Muhteşem abi. dokuz.
dokuz puan.
Kesin.
Bir puanı nereden kestin ki?
Aren'den.
Bir puanı tadından kestim.
Rezalet.
Ya abartma.
Gerçekten Ahşap, talaş, kiremit.
Abartma.
Naylon fatura falan hepsini kemirdim yani.
Bu ne?
<laughs>
Çimen lan bu.
Hayır.
Basılmış çimen.
Ya yosun bu. Yosun değil mi bu?
Anlatmanı bekliyorum hani. Bir açıklaması vardır herhalde bunun.
Ne? Bir saniye. Ne önündeki biliyor musun?
Bu önümdeki bir şey değil ama kesin bir birileri Bill Gates falan da onaylamıştır bunu. Elon Musk coin'i çıkmıştır bunun, ona yatırım yapılmıştır. Tamam, öyle bir şeydir çünkü bu, anladın mı? Öbür türlü kabul edilebilir değil.
Hayır hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu şey bu abi, yosun ya.
Ha?
Evet.
Kağıt yosun.
Ha?
Şaka.
Bu şey değil mi ya, sushi'nin dışı? <laughs>
<laughs>
Ew, <laughs> çok kötü kokuyor.
Hayatta yemem.
Yosun.
İğrenç kokuyor abi.
Yosun.
Böcekten daha kötü kokuyor, öyle söyleyeyim.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Abi rezalet kokuyor ya.
Ne bu tavırlar ya?
Bana aç gel dediğim bu muydu yani?
Evet.
Bu muydu yani? Kopya kağıdı anasını satayım.
Bu sushi sardıkları yosun mu?
Aynen öyle. Yani şöyle aslında hani nasıl ki böcekler işte etlerin yerine alıp protein ihtiyacımızı karşılayacak, yosunların da ileride sebzelerin yerini alacağı öngörülüyormuş.
Hı hı. Ha. Alabilir. Bu mantıklı bence.
Alabilir, evet. Evet. Protein, vitamin ve mineraller açısından çok zenginmiş. Yosunda bulunan Fuju, Fukui, Fujoi, Fujoi, Fukoi, Fukui'dan, Fukui'dan, Fujoi'dan, Fukui'dan, Fujoi'dan. Bu ne lan? Neyse. Doğal bileşenleri, herpes virüsü, çocuk felci virüsü, üst solunum yolu enfeksiyona neden olan virüsler ve hatta H I V gibi pek çok virüse karşı etkili. <laughs> Afiyet olsun. Bak bak çıtır çıtır şey yapmaya başladı.
Çıtır çıtır. Bunu yerim ya.
Çıtır mı çıtır?
Bayağı fotokopi kağıdını basmışlar.
<laughs> Çıkarma çıkarma çıkarma. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun hacı?
Beğenmedim.
Nasıl hareket onlar ya?
Kusacağım, beğenmedim.
Kusacak şimdi.
Su ver su.
Nerede senin suyun?
Bitti. Ağzım var ya sushi gibi kokuyor.
Oo, çok kötü. Tadı inanılmaz kötü. Ölüm gibi ya tadı. Tadı ölüm gibi ya bunun. Yemin ediyorum on farklı tür balık toplanmış, aynı noktaya sıçmışlar. Onu da basmışlar, bana yediriyorsun gibi hissediyorum şu anda.
Ben de aç geldim, kusura bakma. Aşma geldi arkadaşlar, kusura bakmayın.
Yalan. Bu çok kötü.
Beğenmedin mi?
Yani neydi benim ya? İçine bari pirincini koy falan, yanına bir karides bir şey getir. Bu ne ya?
On numara. Bu şeye benziyor ya. Deniz süngerine.
Yedin mi onu?
Evet.
Evet mi?
Sünger var ya hani uzak doğu lokantalarında olur.
Sen biraz midesizsin ya.
Hayır oğlum, gayet güzel.
Yani o bütün yosun kokusu ağzımda şu an.
Vallahi.
Hani dışarıda böyle ıy ne kokuyor abi, hani leş yosun kokuyor diyorsun ya, o şu an midemde yani.
Çok küçük parçalar halinde ağzınıza <laughs> atarsınız.
Tadını anlamazsınız o zaman yani.
Yenebilir. Aynen.
Evet.
Yok, bu toz yap iç bunu.
Anladım.
İlk ağzıma koyduğum tatla yediğim tat aynı değil. <laughs> Niye öyle?
Ağzın içi tadı mı değişiyor yani?
Evet.
Hmm.
Çok enteresan.
Nasıl abi tadı?
Rezalet.
Çok kötü diyorsun. Çok kötü.
Rezalet.
Hani deniz anasına basarsın ya.
Ya oğlum bak yine uzun bir hikaye <laughs> anlatacaksın gibi geliyor.
O Ya yok ya, deniz anasına basarsın ya.
Bastım.
İçin bir gıdıklanır.
Gıdıklandı.
Sonra bir panik halinde kaçmaya çalışırsın. Eline yosun takılır ya.
Takıldı.
Ağzına girdiğini düşün o yosunu.
Tamam. O tat yani.
O tat zaten yosun değil mi bu?
<laughs> Evet.
<laughs> E ben aynısını tarif etmişim, pardon.
Abi on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Vermiyorum. Eksi bir. Bir.
Süt daha iyi bundan.
Süte altı verdim.
Buna da beş vereyim.
Puan. Kaç puan veriyorsun?
altı puan.
üç.
Ha. üç puan mı?
iki yani. üç, iki. iki veriyorum.
Böcek yemektense bunu yemeyi tercih ederim. Yoklukta altı.
Buna da beş veriyorum. Yarı yarıya.
beş mi veriyorsun?
Evet.
Beş mi? Gayet güzel. Sekiz.
Güzel.
Ben severek yerim ileride bunu.
Güzel. Bölümümüzün sonuna geldik.
Geldik mi? Oh be!
Bu kadar. Nasıl rahatladı var ya.
Oh be! <laughs> Rahatladım resmen.
Ben çok eğlendim.
Ya <laughs> ne oluyor dedim orası satayım.
Ya şimdi biz seni izliyoruz falan filan, izlerken hani tepki veriyorsun falan da buraya geldin mi öyle olmuyormuş. Çok heyecanlanıyormuş insan tepki veriyor.
Ya sus tamam sus sus.
<laughs>
Bu bölümden nasıl bir ders çıkardın?
Abi gelecekte kesinlikle ağız tadına bakmamamız gerekiyor. Hani tat, tadı güzel hiçbir şey olmayacak muhtemelen.
Ne bulsan yiyeceksin yani. Evet.
Ne bulduysak yiyeceğiz. Hani yemek artık bizim için keyifli bir şey olmayacak gibi duruyor.
Gelecekte yani eğer ki ben o dönemlerde olursam yani yaşarım.
Kuru patlıcan dolmasının, mantının, içli köftenin, böyle bir meyve tabağının değeri göklerde.
Nasıl bir ders çıkarttım? Gelecekte gelen tatlar benim damak tadıma uygun değil.
Demek ki ne yapman lazım?
<laughs> Demek ki <laughs> gelecekte okumam.
Tüketmeyelim sebzelerimizi. Daha sürdürülebilir çözümler bulalım ki gelecek nesiller de sebzelerin, meyvelerin tadına bakabilsin yani. Böyle hayat geçmez.
Yosun ve böcek yemek yerine.
Evet, böyle geçmez ya hayat.
Bunlara geçiliyorsa bizim yüzümüzden geçiliyordur demek ki, anladın mı?
Evet.
Dünyanın kaynaklarını sömürdüysek artık, nasıl sömürdüysek artık yosundan cırcır böceğine kadar Besin çıkartma telaşı içerisine girdiyse tüm dünya, bir şapkalarımızı önümüze koyalım ya, anladın mı? Hani insanlığın geldiği son nokta ya bu olacaksa olaya bakar mısın?
Gösterir misin son?
Protein var diyor bunda diyor. Hani nerede yani, anladın mı? Protein kağıt ya, bildiğin kağıt arkadaşlar bakın. Kağıt ya.
Oğlum dur oğlum, ben başkalarına verecektim yesinler diye.
Abi e bunu uhurla ne olacak ki?
<laughs> Bölümümüzün sonuna geldik abi. Ağzına sağlık, afiyetler oldu inşallah.
Sağ ol. Sağ ol. Müthiş. Acayip keyifli bir bölümdü.
Müthiş bölüm.
Tüm ekibe ve sana teşekkür ediyorum.
Eyvallah abi.
Bu konuyu araştırmak, bulup koymak bile bence bir iş yani, tamam mı? Kimsenin aklına gelmez çünkü bunu. Test ettir de tadına bak falan filan. Burada başka bir araştırma olayı olduğunu hissediyorum yani. Kanala bir beğeni, bir like atarsanız bu çocuk daha burada kimlere kimlere neler neler yedirir arkadaşlar.
Ne güzel bağladın ya. <laughs> Ya.
Onu düşün.
Güzel.
Onu düşünün yani, anladın mı? Bana burada yosun böcek yedirtti. altı ay sonra bir daha çağır mesela, o zaman ne yedirir, anladın mı? Ona göre bir like olayı yaparsak sevinirim. Bir de e, dokuz kişiye bu videoyu gönderirsen.
Ya. <laughs>